Merhaba. Bugün sizinle çocuğunuzun sınav stresinin nedenleri ve stresini azaltacak yöntemleri konuşacağız. Sınava az bir süre kaldı ve o bunun farkında. Sabah uyanıp sürekli kaç gün kaldığını kontrol ediyor. Bazen rahatlıyor, bazen ise kaygı oluşuyor. Bu sizin elinizde. Kaygıdan bahsedelim. Başaramayacağını, sınava çok az bir süre kaldığını veya yeterli çalışmadığını düşünebilir. Bu her öğrencide olabilecek bir şey. Bu kaygıları yok etmek için sizin devreye girmeniz gerekiyor. Yani ailenin. Üniversite sınavı veya lise sınavı fark etmiyor. Çocuğunuz çok çalışıyor olabilir veya hayalleri için büyük emek harcıyor. Maalesef bazen bu stres ve kaygı oluşuyor. Hadi şimdi her öğrencide oluşan bu olumsuzlukların en önemli sebeplerine bakalım. En başta düzensiz çalışma geliyor. Düzensiz çalıştığından dolayı yetersiz kalıyor ve girdiği denemelerde ya da okuldaki sınavlarda başaramıyor. Bu sebeple morali bozuluyor ve bazen de yetersiz çalıştığı için suçluluk duygusuna giriyor. İkinci sebep ise sınavlara çok fazla anlam yüklemesi. Bu çevreden de kaynaklı olabilir. Ailede de fazla anlam yükleyip çocuğa yansıtıyor olabilir. Sanki bu sınavda başarılı olmazsa dünyanın sonu gelecek gibi düşünebiliyor. Ve bana göre en önemli sebep ise aile baskısı. Ben çok yaşadığımdan biliyorum. Bazı aileler sınava yeterli çalışmıyorsun, çok boş vakit harcıyorsun, bu gidişle hiçbir şey olmayacak, senden adam olmaz gibi sürekli psikolojik baskı yapıp kırıcı şeyler söyleyebiliyorlar. Ve doğal olarak öğrencinin morali bozuluyor. Ve öğrenci de şu düşünceler oluşuyor. Yapamayacağım, başaramayacağım, ailem böyle söyledi gibi gibi. Öğrenci sınava çok çalışmış olsa bile birden tüm inancını ve özgüvenini kaybediyor. Tabii ki aileler kendi çocukları için her şeyin en iyisini ve en güzelini istiyorlar. Haklılar. Fakat çok da ileri gitmemek gerekiyor. Şimdi stresi azaltma yöntemlerine geçelim. Başarısız olsa bile ona destek olmalısınız. Sizin onun yanında olduğunu hissettirin. Kesinlikle olumsuz düşünce yaratacak şeylerden kaçının. En önemli sebeplerden bir tanesi kıyaslama yapılması. Herkes bilir, komşu çocuğu şunu yaptı, şurayı kazandı, şu oldu gibisinden hep duymuşuzdur. Bu yanlış bir davranış. Onun kendine güvenini kırabilirsiniz. Ve bu bayağı bir olumsuz etki yaratabilir öğrencide.
Çocuğunuza yaptığınız maddi ve manevi harcamalardan bahsetmekten kaçının. Hele ki bu ülkemizin şu anki ekonomik durumunda bu maddi harcamaları kafaya takıp çocuk strese girebilir. Ve bunda da bayağı morali bozulabilir. Hayatının bu sınava bağlı olmadığını belirtin. Eğer böyle bir düşünceye girerse ve sınavda da başaramazsa bayağı mutsuz olabilir. Beraber vakit geçirin. Onun sevdiği aktiviteleri yapmasına izin verin. Tabii ki dinlenme zamanlarında. Onunla ilgilenin, sorular sorun, nasıl olduğunu öğrenin, üstüne gidin, denemelerini kontrol edin. Yani her şey sınav değil, psikolojik durumuna da hani dikkat edin. Konuşun, sohbet edin sürekli, yanında olduğunu hissettirin. Her zaman bu şekilde davranın. En iyisi budur bence. Tabii siz nasıl isterseniz size kalmış. Ben size hani az da olsa yardımcı olmak istedim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dilerseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.